Bölücü teröristlerin Bitlis'te dün şehit ettiği beş polisimizin acısı henüz yüreklerimizdeyken Hakkari'den gelen haber üzüntülerimizi katladı sayın seyirciler. P K K'lı grupların sekiz noktadaki eş zamanlı saldırısında yirmi dört askerimiz şehit oldu, on dokuz askerimiz de yaralandı. Önce Çukurca ve Yüksekova ilçelerini sızan teröristler askeri birliklere ateş açtı. Tüm dikkatler bu iki ilçeye çevrilince de sınırın sıfır noktasındaki Kekliktepe üst bölgesinde bulunan karakol ve askeri birliklerle sivillere saldırdıktan sonra da Kuzey Irak'a kaçtılar. Bunun üzerine Türk Silahlı Kuvvetleri karadan ve havadan sınır ötesi harekat düzenledi. Bombardımana tutulan hedeflerde yirmi bir terörist öldürüldü. Star Haber ekipleri saldırıların meydana geldiği merkezlerden son dakika bilgilerini az sonra canlı yayında aktaracaklar. Olay sonrası Büyük Millet Meclisi'ndeki gerilimli oturumda da neler konuşulduğunu da yine canlı yayında sizlere aktaracağız. Star Haber'i konuşan terör uzmanları var. P K K'nın son taktiğini gözler önüne serecekler ancak daha önce gece yarısından sonra başlayan saldırı ve sonrasında yaşananlar geliyor ekranlarınıza.
Hainler eş zamanlı saldırılarla Türkiye'nin ocağına ateş düşürdü. yirmi dört şehit, on dokuz yaralı. P K K Habur'un yıl dönümünde vurdu. Teröristler gece karanlığında karayoluyla hiçbir takviyenin yapılamayacağı birliği hedef aldı. Ama hemen öncesinde hedef değiştirdiler. Çukurca ve Yüksekova ilçe merkezlerine sızarak askeri birliklere ateş açtılar, çatışma çıktı, dikkatler o bölgelere yoğunlaştı. Asıl hedefse Kekliktepe üst bölgesindeki karakol ve askeri birliklerdi.
iki yüz kadar oldukları tespit edilen hainlerin ağır makineli tüfekler ve roket atarlarla donatıldıkları belirlendi. Teröristlerin üç güzergah kullanarak Irak'ın kuzeyinden Türkiye'ye sızdıkları tespit edildi. Mehmetçik sabaha kadar teröristlerle çatıştı. Çatışmalarda Kekliktepe üst bölgesinde on dokuz, ilçe merkezinde de üç asker şehit düştü. Hastaneye kaldırılan yirmi bir yaralı Mehmetçik'ten ikisi de kurtarılamadı. Hainler askeri birliklere düzenledikleri saldırılar sırasında hedef gözetmedi, sivillere de ateş açtı.
Sabaha kadar biz uyumadık. Öyle.
Teröristlerin aynı anda sekiz hedefe saldırı düzenlediği açıklandı. Saldırıların ardından hainler Irak'ın kuzeyine kaçtı. Işıklı bölgesindeki Kazan Vadisi ve Sabır Dağı'nda operasyon başlatıldı. Kobra helikopterleri muhtemel terör hedefleri ve kaçış güzergahlarını ateş altına aldı.
Dün gece saatlerinde saldırıya uğrayan şu anda Çukurca yirmi birinci Sınır Jandarma Tugayı'nın hemen arka tarafındayız. Burada yoğun bir helikopter trafiği var. Görüyorsunuz helikopterlerin biri inip biri kalkıyor.
Çukurca güvenlik güçlerince tam anlamıyla ablukaya alındı. İlçenin giriş ve çıkışlarında kontrol noktaları kuruldu.
Evet, söylenecek hiçbir söz bu acıyı anlatmaya yetmeyecek elbette. Dün ve bugün gencecik yaşında vatan uğruna canını siper eden yirmi dokuz şehidimize Allah'tan rahmet, acılı aileleri ve tüm Türkiye'de başsağlığı diliyoruz. Onlara gerçekten borçluyuz. Nur içinde yatsınlar. yirmi dört şehit, yirmi dört Ocak, yirmi dört trajik hikaye. Sayın seyirciler, onlar bölücü teröristlerle saatlerce kahramanca çarpışıp omuz omuza şehit düştüler. Kimi tezkere için gün sayıyordu, kimi çiftçi, kimi çobandı. Kiminin ise ailesi elektriği suyu olmayan bir barakada yaşıyordu. Ama bir ortak amaçla buluşuyorlardı. Vatan topraklarının bölünmezliğini dosta düşmana göstermek.
Üsteğmen Murat Bek, Yozgat. Nişanlıydı, evlilik hazırlığı yapıyordu.
Bir oğlum da hazır. Ben de baştan hazırım.
Astsubay Kıdemli Başçavuş İbrahim Geçer, Konya Akşehir doğumlu. Mehmet Batuhan ve Murat adında iki oğlu olan otuz altı yaşındaki Geçer, bir buçuk yıl önce de babasını kanserden kaybetmişti. Şehit Geçer'den geriye bir sosyal paylaşım sitesinde yayınladığı Çukurca'daki timiyle birlikte çektirdiği hatıra fotoğrafı kaldı.
İstanbullu er Eyüp Çolakoğlu dün akşam annesiyle konuştu, izne geleceğini söyledi. Çolakoğlu ailesi evlatlarını beklerken şehit haberi geldi. Ondan geriye birliğinde beş gün önce mevzide çekilmiş bu fotoğraf kaldı. Ve Sakaryalı jandarma çavuş Birol Elmas askere gitmeden önce çiftçilik yapıyordu, terhisine yüz yirmi gün vardı. Piyade er Ufuk Bozkurt, Kırklareli doğumlu, tezkeresini almasına beş ay vardı. İki gün önce babasını aramış, baba ben izne gelmek istiyorum demişti. yirmi bir yaşındaki Aydınlı er Mehmet Çetin. Acı haber Nazilli'nin Beyerli köyünde elektriği suyu olmayan barakada yaşayan Çetin ailesini yıktı. Beş kardeşin en küçüğüydü, üç ay sonra terhis olacaktı. yirmi yedi yaşındaki uzman çavuş Mustafa Aslan, Çorumlu şehit uzman çavuş, iki çocuk babasıydı. yirmi bir yaşındaki komando onbaşı Yavuz Çoban, Aksaraylı şehit onbaşının da terhisine beş ay vardı. Ve jandarma er Koray Özel, Adanalı şehit erin terhisine elli gün vardı, evin tek oğluydu. Jandarma er Mesut Cengiz ise sadece yirmi yaşındaydı. Hatay'ın İskenderun ilçesinde yaşayan ailesi kapıda bekleyen askerleri görünce anladı oğullarının şehit olduğunu. Ve acının bir diğer adresi Gaziantep. Hakkari şehidi yirmi bir yaşındaki jandarma er Fevzi Kazak'ın terhisine sadece bir buçuk ay vardı. yirmi bir yaşındaki jandarma er Süleyman Kalkan, Ispartalı şehit askerin terhisine dört ay vardı. Babasının ölümünün ardından evin en büyük çocuğu olarak ailesinin geçimini çobanlık yaparak sağlıyordu. Acının düştüğü diğer yer Sinop. kırk bir yaşındaki uzman çavuş Halil Özdoğru'nun Çukurca'dan önceki görev yeri Afganistan'dı. Türkiye'ye yeni dönmüştü. Şehit uzman çavuş evli ve üç çocuk babasıydı.
Düştüğü yeri yakıyor yani. Başka bir şey diyemiyorum.
Elazığ teröre iki şehit verdi. Uzman çavuş yirmi beş yaşındaki Reşit Ercan'la Er Mehmet Ağgedik'i. Şehit Er Mehmet Ağgedik yirmi bir yaşında sekiz aylık askerdi. Uzman çavuş Reşit Ercan'sa bir ay önce nişanlanmıştı.
Piyade er Fikret Özer, Samsunlu Er Yunus Yılmaz da Ankaralıydı. Yılmaz dün gece babasını aramış, operasyona çıkıyoruz, hakkını helal et demişti.
Ateş düştüğü yer yakar dediler. Bu ateş düştüğü yerde kalmamalı. Hepimizin ocağında yanmalı. Hepimizin bacasında tütmeli.
Kahramanmaraşlı piyade çavuş İdris Çam, yirmi bir yaşındaki İdris'in terhisine otuz sekiz gün vardı. Kocaelili Hüseyin Güldal, yirmi dört yaşında şehit düşen er, altı ay sonra evlenecekti. Artvinli jandarma piyade onbaşı Soner Ateş Saçan henüz yirmi birindeydi. İstanbul'da yaşayan piyade asteğmen Bilal Özcan. Özcan iki yıllık evliydi. Erzurumlu piyade onbaşı Mesut Kazanç, yirmi dört yaşındaki şehit asker Kazanç ailesinin tek erkek çocuğuydu. Ağrılı er Ramazan Akın henüz yirmisindeydi. Ve Bitlisli er Ahmet Tunçer.
Evet, gün birlik beraberlik günü, sağduyulu olma günü. Zira bu vatanı bölmeye kimsenin gücü yetmez, yetemez. Son on dokuz yılın en kanlı saldırısını yaşandı Hakkari'ye dönelim. Çukurca'da Doğan Haber Ajansı'ndan Osman Bekleyen karşımızda. Osman, bölgede son durum nasıl? Gece yarısı başlayan çatışmaların sabaha kadar sürdüğünü, Mehmetçiğin teröristlerle son ana kadar kahramanca çarpıştığını biliyoruz. Peki Çukurca'da şu anda durum nasıl?
Nazlı Öztarhan, Çukurca ilçesinde şu anda durum sakin ancak gün boyunca askeri hareketlilik burada hiç bitmedi. Çünkü Sikorsky tipi helikopterler özellikle sınır bölgesine sürekli asker taşıdı. İlçe merkezinde sessizlik sürerken özellikle Kazan Vadisi'nde, P K K'ların kaçış bölgesi olan Kazan Vadisi'nde yoğun şekilde çatışmaların sürdüğü bilgisi bize geldi. Resmi olmayan kaynakların verdiği bilgiye göre yirmi bir e, teröristin ölü olarak ele geçirildiği, ancak Hakkari valisi yaptığı açıklamada üç P K K'lının ölü olarak ele geçirildiği bilgisini bize verdi. Şu anda ilçede durum sakin, ilçeye giriş çıkışlar kontrollü yapılıyor. E, Ayrıca dün gece sekiz ayrı noktaya P K K'lıların saldırı yapmasında yapmasının sebebi ise e, koordineyi, birlikler arası koordineyi bozmak olduğu bildirildi bize. Burada durum şu anda sakin. Zaman zaman helikopter hareketli yine gözleniyor. Biz gelişmeleri buradan takip ediyoruz.
Teşekkür ediyoruz Osman Bekleyen verdiğin bilgiler için.
Bugüne kadar bu savaş çoktan biterdi. Hepimiz evde oturup isyan bayrağını mı çekelim? Bu da çözüm değil. Biz yıllardır bu savaşla mücadele ediyoruz. Yıllardır bu savaşa bin, binlerce kardeşimizi, abimizi, babamızı, evimizin direğini veriyoruz. Hepinizin erkek evladı var. Ben daha çok yeni anlıyorum. Benim mini minnacık bir oğlum var. Ben o evladı vatana millete hayırlı olsun diye yetiştiriyorum. Siz de aynı şekilde yetiştiriyorsunuz. Ama ben o evladı yirmi yaşına geldiği zaman P K K illetine vermek istemiyorum. Bugün sözün bittiği yer o kadar.
Evet, birer birer şehitlerin ismi anons ediliyor ve burada cevabını veriyor. Fenerbahçe taraftarları, Samsunspor taraftarları bir arada şehitlerimizi bir bir anıyoruz.
Hepsi buradalar. Hepimiz buradayız. Şehitlerimizin ruhu bir kez daha şad olsun.
Simsiyah bir pankart. Hiçbir şey yok benim görebildiğim kadarıyla. Şimdi ekrana gelecek.
Tişörtlerin üzerinde şehitlerin ismi yazıyor. Şehitlerimizin kabri bizlerin kalbi. Samsunsporlu oyuncularda da bu pankart var. iki bin yedide bir teğmen hazırlamış bu pankartı, statta açmış. Aynı teğmen iki bin onda şehit olmuş. Onu da anıyoruz bir kez daha bu vesileyle. Samsunsporlu futbolcularda bu
Alex de Souza ailesi.
Ey bu topraklar için toprağa düşmüş asker, gökten gökte gökten ecdadı inerek, inerek öpse o pak anlı değer yazılı son derece anlamlı bir pankart dev Türk bayrağının altında yerini aldı. Saygı duruşu da gerçekleştirildi.
Eledim eyledim, höllük eledim. Aynalı beşikte canan bebek beledim. Büyüttüm besledim, asker eyledim. Gitti de gelmedi canan, buna ne çare? Büyüttüm besledim, asker eyledim. Gitti de gelmedi canan, buna ne çare? Bir güzel simadır aklımı alan, aşkın ateşini canan serime salan. Bizi kınamasın ehli dil olan. Yandı ciğerim canan, buna ne çare? Bizi kınamasın Ağlasın ehli dil olan. Gitti de gelmedi canan, buna ne çare? Gitti de gelmedi canan, buna ne çare?